Hercai 42. bölümde neler olacak? Merhabalar arkadaşlar, yeni sezonun ilk videosuna hoş geldiniz. Hercai dizisinde bu sezon kritik eklemeler görüyoruz. Yani hikayede her şey ortaya çıktı. Final mi geliyor derken yeni gelen oyuncular ve genişleyen hikaye hepimizi heyecanlandırdı. Aslan Aslan Bey Azize'den habersiz gelip tüm planları bozdu. Fakat işin ilginç tarafı Aslan'ın Reyyan'a olan ilgisi ve evinde bulunan fotoğraflardı. Reyyan Miran'ı kurtarmak için boşanacağız dedi. Fakat Aslan'ın gelişi tıpkı ilk zamanlarda Miran'ın gelişine benziyor. Önce ailenin yani Şadoğulları'nın güvenini kazanıyor Aslan. Fakat bu sefer arada bir fark var. O da Miran ve Reyyan'ın birbirlerine olan aşkı. Peki Aslan mektubu Miran'a verecek mi? Reyyan ve Miran'ı sarmaş dolaş görmesi bir şeyleri değiştirecek mi? Sizler de yeni bölümde olacaklar hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Aynı zamanda hemen kanalımıza abone olup bu haftadan itibaren yeni başlatacağımız Hercai detaylı inceleme serilerini izleyebilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Merakta kalmayın, takipte kalın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.